Akşam saatlerinde Selçuklu ilçesi Sille Subaşı Mahallesi Baraj Caddesi'nde bulunan bir kafede kavga çıktı. İddialara göre öğle saatlerinde tartışan iki grubun tekrar karşılaşması sonucu çıkan kavgada silah kullanıldı. Kafe çalışanı Furkan Y, Ömer Faruk Yücetaş'ı karnından vurarak ağır şekilde yaraladı.
Hadi beyler boşalt.
Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Ömer Faruk Yücetaş yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis ekipleri kavgaya karışan Furkan Y, Fatih K ve Oğuzhan U'yu gözaltına aldı. Soruşturma sürüyor.
Orada adam babamı vuracak. Bir de gelip bana bir versin.